Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün TerraTech oynuyoruz. TerraTech ekranda da gördüğünüz üzere bir robot savaşı oyunu arkadaşlar. Çok incelemedim açıkçası. İçine girip bakmadım neymiş bu diye. Ufak YouTube'dan videolarına vesaire baktım. Uzun seriler halinde atan insanlar olmuş. Bakalım seversek sizin de yorumlarınıza ve etkileşimlere göre, videonun etkileşimlerine göre devam edip etmeyeceğimize karar veririm. Hemen oyunumuza geçelim. Burada farklı modlar var. Mücadele. Uzaydaki bir gezegeni gezip kaynaklarını toplarken kendi kurduğun filonu dizaynla, kendi kurduğun filonu dizaynla, yap ve kontrol ederek şampiyonluk için görevleri tamamla diyor. Filo dediği kendi aracımız mı oluyor? Bu yaratıcı mod, istediğin her şeyi mücadele modundaki bloklarla oluştur. Bu direkt yaratıcı mod. Sumo, üstünlük için diğer teklerle güreş. Onları ringden dışarı mı atacaksın yoksa tamamen yok mu edeceksin diyor. Bu direkt ölüm maçı gibi bir şey galiba. Yarış modu. Yarış modu kendi becerilerini test etmen için mükemmel bir yerdir. Liderlik tablosunun başı için yarış. Bu da yarış modu işte. Tamam, biz mücadele moduyla başlayalım. GSO üst dağıtım birimi bilmem ne gezegen. Dikkat inceleme görevi alfa yük kaybı diyor. Acil iniş yapılıyor. Acil kurtarma protokolü başlatıldı. Mayday mayday. Ha, düştük. Vay be. Kompartmanın biraz zarar gördü ama kurtuldun. Bu senin kompartmanın. Onu ne olursa olsun koruman lazım. Etrafında dönebiliyoruz. Drag a standard block to back the <laughs> keep using the left mouse button. Sol butonla tutup koyabiliyorsun. Bir anda İngilizceye döndü. Tamam. Bunlar tekerlekler. Yerleştir. Bu ne? Silah mı? Bu baş kısımları biraz görmüştüm YouTube'da. Bunu da öne tak. B tuşu yana bastık. WASD ile gidebilirsin diyor. Oo. Bayağı önü ağır oldu bunun. Şunu alıp şöyle yapsak Space'le ateş edebiliyoruz. Tamam. Hayda, bir şey düşüyor. Mouse butonuna sağa sola dönebiliyoruz. Tamam. Oo. Düşman.
Vallahi devrildi. Güzel. Ah, şimdi dağıt. Hayda bu. Dağıtamamışız. Tamam abi bir dur, sal beni. Space'e basacağım ben zaten. Tamam. Ne diyor? Bu blokları alacağız şimdi yerden. Hop. Şöyle tak. Şöyle tak. Teker ne la böyle? Bunu şuraya. Şöyle. Allah. Ne oldu lan? Bir parça daha verdi bize. Şu tekerlek. Şimdi şu silah birbirine vuracak. Şu da silah. At bunu. Şöyle getir. Bunu üste koy. Bunu da şuraya koy. Tamam. Şu an için iyiyiz. Ne yapacağız? Güneş panelini bul. Bu duman sütunu senin kokpitini tamir etmek için bir şeyler bulmaya çalış. Ha, bizim kokpit sıkıntı diyor. Bakalım şuraya bir gidelim. Aha, para. Bu ne lan? Solar generator diye. Aa, güneş paneli kurduk yere. Güneş panelini sabitle. Bir şey verdi. Tamir baloncuğu. Buraya koyduğumuzda mı? Ulan bir robot geliyor sanki ama. Güzel. Heh. B ile düzeldik. Tamam. Bunu böyle taşıyabiliyor muyuz? Yok ya, bu burada durmuyor. Ha, bunu solar generator'a koyacağız. Tamam. Süper güçleniyor. Ha, tamam. Şu an iyileşiyoruz. Sen salsana biz ya. Oo, çok güzel vuruyoruz bu arada. Şu üstteki şey yapıyor. Aşağı doğru droplu düşüyor. Bunu üstümüzde taşıyabiliyoruz. Şöyle şuraya koydum. Tamam. Şimdi çözüldü sorun. Ama bize parça lazım. Bunu da alalım. Nereye? Şuraya. Tamam, üstümüzde taşıyabiliyoruz. Radarını bul diyor. Şurada bir işaret var. Oraya gideceğim. Şu tekerlekleri almak istiyorum. Adamdan çıkan düşen parçalar. Ha, biri daha geliyor manyak. Bunlar ne yerdekiler?
Bu ne? Koyabiliyoruz mu? Yok. Şunu da bir öldürelim. Allah. Biraz dengesiz oldum diyor. Şey yapalım o zaman. Şunu aldım. Şuraya yerleştirdim. Oo, biri çok uzağa gitti. Tekeri aldım. Attım. Şunu arkaya yerleştirmek istiyorum. Ağırlık acaba şeyi etkiliyor mu? Tekerleğe tak. Şunu da şuraya koy. Bu neymiş? Yeni bir silah. Bunu böyle koydum. Oy, buralara da koyuluyor. Bir teker daha gördüm. Soru işaretine doğru bir gidelim bakalım. Vallahi şu an için keyifli gibi duruyor oyun. Steam'de zaten çok yüksek bir fiyatı var. Ama ücretsiz almıştım ben. Bu kayalar parçalayabiliyor muyuz önümüzdeki şeyden? Aynen. Aa bak, mavi bir şey düştü. Envanterimiz falan mı var? Titanit parçası diyor. Neyse, şu soru işaretine doğru gidiyorum. Oy. Sağlam bir şey geliyor. Bunu da bir alayım. Patladı lan. Evet. Büyütmeye devam. Hala mı ölmedi lan? Aha, yeni öldü. Nerede parçalar? O parçalar düştü. Yok oldu. Alamadık adamın parçalarını. Küçük hırsız. Oh, bu sinsi hırsız senin radarını çalmış. Saldır diyor. Radarımız bu vatandaşta. Radara da salladık ama. Olur o kadar. Muhteşem radar etrafına mini harita ekler. Baktık çıkardık. Harita büyüyor. Tamam. Şunları da alacağım. Boyuna uzunlamasına gidiyoruz ama yana doğru da şey yapabiliriz. Ekleme yapabiliriz. Öyle mi yapsak acaba? Şöyle. Bakın ön tarafa koyacağım arkadaşlar. Ön tarafa silah döşeriz. Şöyle koydum. Arka şöyle kalsın. Şu yukarıda dursun. Güzel. Bu sağda dursun. Tamam. Hatta yok, tamam, iyi böyle. Birini ortayı boş bıraksam mı dedim ama yok, gerek yok, iyi böyle.